Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, Nisan 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, Güneş 20 Nisan'a kadar Koç burcunda parlayacak. Bu dönem ilişkilerin, iletişimle ilgili konuların hızlandığı bir dönem. Ancak retrolar halen daha Nisan'ın ortalarına kadar etkili olacağı için biraz Mart ayındaki konuların devam ettiğini, bunları toparlamaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Ama Nisan'ın ikinci yarısından itibaren daha hızlı bir gündem bizi bekliyor gibi görünüyor. Ve 7 Nisan'da Merkür Balık burcunda ileri harekete dönecek. Mart ayı sizin için parasal konularda biraz karmaşa, belirsizliğin ortaya çıktığı bir dönem. İş konularında projeleriniz olabilir ama yavaşlamalar ve engeller de tabii ki daha fazla karşılaştınız. İstem dışı, hani beklenmedik durumlar, sürprizler de çok fazla gündeme geldi. Merkür'ün ileri harekete dönmesiyle beraber para hesaplarınızı artık geçmişe de dönük, özellikle Mart ayında olup bitenleri şöyle bir gözden geçirerek daha rahat toparlayabilirsiniz. Muhasebelerini yapmaya başlayabilirsiniz. Ve tabii ki kazançlar alanında da Merkür'ün düzelmesi yavaş yavaş biraz daha sizi aktifleştirecek iş konularında. 13 Nisan'da sizin için güzel bir dolunay var. 23 derece Terazi burcunda Spika yıldızıyla birleşen güçlü bir dolunay. Bu dolunay 9. evinizi aydınlatacak. Hava elementinde güzel üçgen bir açı yapıyor size. Ve özellikle şanslı bir yıldız Spika yıldızı. Yöneticisi Venüs balıkta. Yücelim yöneticisi Satürn de balıkta. Her ikisi de birleşmiş durumda. Üstelik bu iki yönetici sizin para evinizde. Yani demek ki bu dolunay aslında para konularında da önemli bir etki getiriyor size. 9. ev konularınız ne olabilir? Yani eğitimle ilgili bir sonuca ulaşmanız, bir tamamlanma, bir diploma alma olabilir ya da mesleki konularda girişimleriniz, özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz, bağlantılarınız, medya üzerinde, internet, sosyal medya üzerinde online işler ve benzeri alanlar, teknolojiyle ilgili işleriniz, girişimleriniz, diplomasiyle ilgili konular, belki hukuksal bir işiniz var. Hani burada bir mahkemenin davanın sonuçlanması ve bunun sonucunda bir belirsizliğin ortadan kalkması, sizin yararınıza hani bazı etkilerin olması mümkün. Genel olarak aslında yapıcı, sorun çözen, sizin önünüzü açan, ufkunuzu geliştiren, şanslı, kısmetli bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Yani bunlar kısa vadeli Mart'ta başlamış konular olabileceği gibi bir, bir buçuk yıldır hani hedeflediğiniz, hatta daha uzun vadede belki hayatınızda 3 yıldan önce başlamış olan konular da olabilir. Hani bunların bir sonuçlanması, bir tamamlanması da mümkün olabilir. Bu dolunay uzun seyahatler, yolculuklar getirebilir. Yurt dışı konularında bazı açılımlar getirebilir hayatınızda. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Güneşiniz ve yükselen burcunuz 23 derece ve yakınlarındaysa tam açı, olumlu açı aldığınız için daha şanslı, bereketli bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Öncü burçlarda terazi, koç, yengeç ya da oğlak gezegenleriniz bulunuyorsa tabii ki yine etkili, önemli, dönüştürücü bir dolunay etkisi. Kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da çok hareketli bir dönem aslında bu dolunay ve civarı. Çünkü terazi dolunayı anlaşmalar, sözleşmeler, siyaset, diplomasi, mahkemeler, davalarla ilgili alanlarda da ülkeler arası ilişkiler, ittifaklar, kontratlar, buralarda da böyle önemli bazı tesirler getirebilir. Yol ayrımları olabilir, bazı yeni kararlar olabilir, dikkat çekici gelişmelerle de toplumsal alanlarda karşılaşabiliriz. 14 Nisan'da Venüs ileri harekete dönecek artık Balık burcunda. Venüs'ün de düzelmesiyle birlikte bence para konularında daha rahat bir akış bekleyebilirsiniz. Çünkü hem o para yöneticisi hem de para evinizde şu anda ileri harekete dönecek. Balıkta da güçlüdür, iyidir. Dolayısıyla artık güç toplamış, ileri dönmüş bir Venüs para akışınızı iyileştirebilir. Parasal konularda daha şanslı olabilirsiniz. Ertelediğiniz alışverişleri yapabilirsiniz. Parasal anlaşmalarınızı, yatırım kararlarınızı artık daha rahat alabilirsiniz 14 Nisan'dan sonrasında sevgili kovalar. 16 Nisan'da Merkür Koç'a geçiyor. 18 Nisan'da ise Mars Aslan'a geçiyor. Şimdi enerjiler, ateş enerjisi artmaya başlayacak. Mars uzun süredir zaten geriliyor biliyorsunuz. Aralık başından beri retro harekette ilişkilerle birlikte başlattı bu gerilemeyi. Daha sonra biraz iş ve günlük hayatınıza çekti. Uzun süredir de sizi yordu. Şimdi Mars artık Yengeç'ten çıkıp Aslan'a geçince Aralık başından bu yana belki bazı gecikmeler yaşadınız, bazı anlaşmazlıklar yaşadınız ilişkilerinizde. Bunları artık bir toparlayacak, bir böyle çözmeye çalışacak ve ilerletecek. Belki böyle bir partnerle anlaşmazlığınız oldu. İşte işbirliğinde ortağınızla anlaşmazlıklarınız oldu. Bir anlaşmayı, sözleşmeyi yarım bıraktınız. Bir proje yavaşladı. Şimdi bunlar daha rahat ilerleyecek. İkili ilişkiler, ortaklıklar daha fazla enerji verecek size bu dönemde. Ancak 25-26 Nisan'a biraz dikkat edin. Çünkü Mars burcunuzdaki Plüto ile karşıt açıda. Bu bir çatışma, böyle bir rekabet, meydan okuma gibi bir durum. Bir manipülasyona da açık bu durum. Riske açık bir pozisyon Mars-Plüto karşıtlığı. O yüzden çatışmadan uzak durun. Özellikle rakipler, işte ne bileyim açık düşmanlıklar varsa Çatışmak için uygun bir zaman değil. Daha dikkatli olmanız lazım. Manipülasyona da açık olabilirsiniz. Bu dönemde daha sakin olmakta, daha dengeli olmakta fayda var. 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçecek. 27 Nisan'da ise 7 derece Boğa burcunda yeni ay var. Artık biraz huzur, güven, istikrar arıyoruz. İlgimiz, alakamız evimize, yaşadığımız mekanlara, ailemize yöneliyor. Ve 27 Nisan'daki yeni ay yenilikler içinde aslında keyifli bir yeni ay. Belki yer değiştireceğiz, evimizi değiştireceğiz, taşınacağız ya da evimizde bazı yenilikler yapacağız. Dekorasyon olabilir, tadilat olabilir. Tabii ki ev demek yuva kurmak olabilir, evlilikler, bazen ayrılıklar, yer değişikliklerine, düzen değişikliklerine yol açabilir. Ebeveynler, anne babanız, onlarla olan ilişkiler, hani hayatınızda biraz daha Mayıs ayı gündeminizde daha fazla yer alabilir. Sevgili kovalar, lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz 7 derece ve yakınlarındaysa bu yeni ay sizin için çok daha güçlü çalışabilir. Evet, unutmayalım, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili kovalar. Hepinize güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.